Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle stickerlı bir suluk aldık.
Merhaba.
Bunu deneyeceğiz. Stickerlarını yapıştıracağız, hazırlayacağız sizinle birlikte. Hadi geçelim arkadaşlar. Hemen açıyoruz hızlı bir şekilde. Bu şekilde. Arkadaşlar bu tavşanın şeyi çıkıyor bu arada. Bakın yere takılabiliyor. Çok eğlenceli.
Benim de çıkıyor.
Evet. Kardeşimin de vardı ama kardeşiminkini bulamadık. Annem şimdi evleri diyorum, evimizi arıyor. Böyle ipi var bu arada. Kardeşimin kırmızıydı. Bir de böyle stickerlarımız var. Stickerları size göstereyim, şu stickerlar. Böyle bir sticker şeklimiz var. Bir de bu şekilde sticker şeklimiz var. Evet, bunu hemen şöyle koyacağız. Bunu yapmak istiyorum.
Ben aşağıydım.
Bir şey olmaz ablacığım, ben açayım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunlar iki taraflı bant gibi aynı ama şeffaf. Ablacığım açıldı zaten.
Bakalım. Ben ilk önce
Ben yıldızlıyı yapacağım.
ben yapacaktım onu.
Bu şekilde. Çok çok eğlenceli bir şekilde.
Ben de bulutu yapacağım.
Göster. Hi. Şimdi al kardeş.
Ben arkasını yapacağım.
Al bunu. Yapıştır istediğin bir yere. Arkası mı bu? Ha, tamam. Şurasına yapıştır.
Nasıl?
Oraya yapıştır, evet.
Böyle mi?
Evet. Bu benim suluğum olduğu için söylüyor canım benim. Evet. Şimdi kendim de bir tane yapayım. Sıranı bekle. Sonra sıra sende. Şunu açacağız. Bunları açmak var ya arkadaşlar. Çile bildiğiniz. Açılmıyor. Açıldı mı? Açıldı. Yes. Ben de önüne yapacağım. Önüne şurasına yapıştıracağım. Böyle ilk önce o şeyi yapıştırıyorsunuz. Şurada gösterebilirim. Sonra da bunu bu şekilde ay
Ben bu sefer bunu yapacağım.
böyle yapıştırıyorsunuz.
Ben bu sefer bunu yapacağım.
Neyi? Onu mu? Tamam, göster arkadaşlara. Ben bunu yapacağım. Nehir de onu yapacak. İlk nehirimizi veriyoruz. Al bakalım. İstediğin yere yapıştır. Ben de kendime yapayım. Ben de arkasına mı yapıştırsam diye düşünüyorum.
Ay.
Ama diğer stickerlar da var ya. Aa, aklıma bir şey geldi. Tamam, bir tarz geldi aklıma. O şekilde yapacağım. Stickerlere bakıp hemen geldim. Bu kadar tarz şeyim ya.
Benim stickerlarım ama.
Ne alaka?
Bir şey düştü sandım yere. Niye ters yapıştırıyorsun ablacığım bak. Bu nerede, bu nerede? Bak bu şekilde. Bak düşmedi, gördün değil mi? Bunu da yapıştıracağız. Bu şekilde. Şurada. Hemen şu şekilde yapıştırıyoruz.
Ben şunu yapıştıracağım.
Evet, bunlar böyle oldu. Bekle ablacığım. Göstereceğim arkadaşlara. Böyle. Şimdi kardeşim bu büyük kızımızı istedi. Onu vereceğim ona. Nereye yapıştıracaksın söyle bana. Ben yapıştırmayacağım. Bence arkaya yapıştır şuraya. Ben seçeyim. Benim suluğum ya.
Şuraya.
Orası çok dolu olur böyle. Oraya farklı küçükleri yapıştıracağım.
O zaman arkaya. Arkaya.
Arkaya şuraya.
Evet.
Al yapıştır. Şu şekilde. Yapıştır. Hop. Tamam. Bu şekilde. Şimdi ben önüne şöyle kuru kafalar var. Renkli. Kırmızı bir kuru kafa. Ablacığım bekle.
Ben de mor kafa.
Böyle bir ayağını böyle yapıştıracağım. Sen diğer... Ver sana çıkartayım ben. Sen çıkartamazsın.
Moru.
Al bakalım. Onu şöyle buraya yapıştır. Düz bir şekilde. Bak bu düz değil. Şu şekilde. Kötü yapıştırırsam ben düzelteceğim. Yamuk oldu. Güzel olmasını istediğim için şöyle düzeltiyorum. Bu şekilde. Ver bakalım.
Ben cupcake.
Cupcake mi şu mu?
Hı hı.
Kardeşim şu cupcake'i istedi. Al bakalım. Nereye yapıştıracaksın? Şuraya yapıştır bence. Yapıştırdın mı?
Pişir.
Evet, böyle bir cupcake'imiz de oldu. Ben de şu mor elbiseyi seçeceğim.
Ben de şunu seçeceğim.
Şu şekilde oldu. Nehir seçerken ben de göstereyim.
Şunu.
Ver. Nereye yapıştıracaksın ablam?
Ne?
Nereye yapıştıracaksın? Şuraya yapıştır. Hah, tamam. Çok ama biraz şey oldu. Kabarcıklı oldu. Yere hep şeyleri döküyorsun ama abla.
Ben de.
Bu şekilde mavi yapıştırdı. Ver, sıra bende. Sıra bende. Hayırdır? Ben onu alacağım. Hayırdır? Bende sıra.
Ben de şeyleri.
Şuraya yapıştıracağım.
Çok güzel oldu.
Ben de şeyleri yapıyorum.
Bunları nereye yapıştıracağız? Şuraya yapıştır. Kabarcıklı oldu. O kuru kafa benim ha. Sıra bende çünkü. Ben de ön tarafa yapıştırayım kuru kafayı. Hep şey olmuş. Arkaya yapıştırmışız arkadaşlar. Önde de olsun biraz ama. Evet, stickerlerimizin hepsini yapıştırdık. Şimdi bekle, bunları da takacağız. Bunu böyle buraya geçiriyoruz. Lastik gibi bu. Evet. Evet. Bu şekilde. Ay biraz şey oldu ya. Hah. Tamam. Bu şekilde ipini de taktık. Şimdi bunu kapatıyoruz. Şöyle yukarı kaldırayım şeyini. Bakın arkadaşlar, çok tatlı olmadı mı? Ben bayıldım. Bunu yarın okuluma götüreceğim. Bu biraz küçük geldi. Dur büyütelim. Büyütme yeri de var şurada. Ne yaptım? Yok, küçülttüm. Büyütmek için. Yok, şimdi mi küçülttüm ya? Evet. Büyütmek için böyle çekiyorsun. Evet, bakın. Böyle gezebilirim ya da böyle gezebilirim ya da şurada tutma yeri var. Böyle gezebilirim. Çok güzel bir suluk arkadaşlar, Pendik'ten aldım. Bayağı iyi. Hatta bir tane short çekmiştim.
Aslında ondan bende de var.
Pendik'ten aldıklarım. Mesela şunu göstermiştim. Buna bayıldım. Evet, bir de onu göstermiştim. Bir de bunu göstermiştim. Ama bunu yapmamış halini göstermiştim.
Ama ondan benim farklısı var değil mi abla?
Evet. Bu.
Hem de kırmızısı.
Evet, bu şekilde kulakları şey oluyor. Nehir de kulaklısız olmak istedi böyle. Onunki de güzel ama. Benimkisi Sinoplu.
<laughs> Çok tatlı. Evet. Arkadaşlar biz hem buraları toplayalım hem de size bir bay bay diyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bırak bakayım.
Olmayın.
Abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Olmayın. Katmayı, bakmayı unutmayın.
Görüşürüz.